Hocam merhaba.
Merhabalar Muratcığım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın Murat?
Hocam ben de çok iyiyim ama ama ne biliyor musunuz?
Ne?
Arkadaşlarımız iyi değil.
Neden?
Hocam yazılılar yaklaş. Yazılılar geldi hatta, yani yaklaştı derken hadi yazılı haftası geldi.
Hı hı.
Biz de arkadaşlarımıza bir şeyler yapalım dedik sizlerle beraber. Onları bugün yazılıya psikolojik olarak hazırlayacak mıyız?
Yazılılara nasıl hazırlanmamız gerektiğini bir birlikte konuşalım Murat bugün o zaman.
E konuşalım.
Tamamdır. Arkadaşlar sınav haftamız geldi, çattı. Bunlarla alakalı size birkaç tane benim önerim olacak.
Evet hocam, nedir onlar?
Arkadaşlar ilk başta zamanında çalışmanın öneminden bahsetmek istiyorum. Bizim son güne bırakma eğilimimiz vardır ama arkadaşlar biz son güne bıraktığımız zaman konuların birikmesinden dolayı bu bizim kaygı ve stres seviyemizi artırıyor ne yazık ki ve verimli bir çalışma süreci geçiremiyoruz maalesef. Dolayısıyla benim sizden isteğim konularımızı biriktirmeden çalışmak, bundan sonrası için günü gününe çalışmak.
Günü gününe çalışıyorlar hocam.
Yani zamanında çalışmak arkadaşlar. Diğerinden bahsedelim. Bu sadece okuldaki yazılı sınavlarınız için değil. Sürekli aklınızda bulundurmanız gereken bir şey arkadaşlar. Sınavı bilmek. Sınavı bilmekten benim kastım ne Murat? Hangi konulardan sorumlusunuz? Sınavınızda kaç soru çıkacak vesaire. Bu bilgilere arkadaşlar sahip olmanız demek. İlk önce sizlerden bunu bilmenizi rica ediyorum.
Mesela M E P'in ortak senaryoları var galiba.
Hı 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 hı.
Hocam biz kanalımızda o senaryolara göre yazılı videoları yayınlıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar o videoları izlerken o senaryoları da çalışmış olacaklar.
Aynen öyle. Bizim kanalımızdaki videolar da son derece yardımcı bu konuda Murat. Peki Murat, sence nasıl çalışmak lazım?
Hocam bence yazarak çalışabilirler.
Evet, bundan bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar bizim öğrenme stilimiz farklı olabilir ama yazılılarda biz yanıtlarımızı yazarak vereceğiz. Dolayısıyla konuyu kendi öğrenme stilimizle öğrendikten sonra bunları lütfen yazarak da pekiştirelim. Başka Murat?
Hocam anlatarak da çalışabilirler.
Evet, bu da öğrenme sürecini inanılmaz fayda sağlayan bir şey. Çalışma gruplarından daha önce ben bahsetmiştim. Anlatarak da biz çalıştığımızda bu gayet faydalı olur. Arkadaşlarımıza ya da farklı birine anlatarak yine konuyu pekiştirebiliriz. Diğerine bakalım Muratçım.
Hocam diğeri de bence ya arkadaşlarımız bir ders kitaplarına baksınlar diyorum ben.
Aynen öyle. Zaten bizim konu kapsamlarımız vesairelerde ders kitaplarında yer alıyor. Zaten Murat sen de söyledin ama kanalımızda yer alan yazılıya hazırlık videoları inanılmaz fayda sağlıyor arkadaşlar.
Evet hocam.
Lütfen yazılıya hazırlık videolarına da göz gezdirin.
Hocam harika oldu bence.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten. Yani arkadaşlarımız bu videodaki sizin verdiğiniz taktiklere dikkat ederek sınavdan bence çok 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 yüksek not alacaklardır.
Umarım herkesin sınavı çok iyi geçer ve umarım arkadaşlar herkes çok güzel notlar alır.
Çok güzel hocam. O zaman son olarak ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kal.